Müşterimiz buraya geldikten sonra burada bekliyor. Çayını kahvesini içiyor. İsterse içeride bekliyor. Randevu aldıktan sonra hiçbir problem yok arkadaşlar. Teknik servise girilmez diye bir şey yok. Zaten kötü algı da bu yüzden başladı. O yüzden müşterilerimize değer verirsek hiçbir zaman yalancı çıkmayız. Oldukça da başarılı bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz daha önce Sakarya ve Kocaeli şubemizin tanıtımını sizlerle yapmıştık.
Kocaeli şubemizin son halini inşallah beğenirsiniz. Şu an Kocaeli şubemize geldik. Yukarıda hemen girişini yapacağız. Haydi
İnceledik ve bunu YouTube'da paylaştık. Bugün Sakarya'daki şubemizin detaylı olarak hem malzeme, ekipman vesaire bunların vlogunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. YouTube kanalımda bununla alakalı çok fazla video geliyor. En son 2 sene önce vlog paylaşmışsın. Yeni vlog nerede diye. Evet, teknik servisimi çok merak ediyorsunuz. Biz geçtiğimiz haftalarda bir detaylı çalışma yaptık. Elektrik tesisatını yeniledik. Hem de teknik servisimizde ufak tefek değişiklikler yaptık. Bunu sizlerle vlog tarzında paylaşmak istedim arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Şöyle öğle güneşi yüzümüze vururken ofisten videoyu başlatalım arkadaşlar. Burası benim ofisim. Burayı ne yazık ki öyle çok aktif kullanamıyorum. Yani artık depo gibi kullanıyorum. Arabamın yedek lastikleri vesaire mevcut. Burada belki senede 2 kere oturmuyorumdur. Burası oturma grubumuz. Burada bir bisikletim var. Şehir içi kullandığım. Burası da müşteri kabul alanımız. Müşteri kabul alanımız oldukça güzel, şık. İkinci el cihaz satıyorsak burada onlar bulunuyor. Burada bu şekil giriş sizi karşılıyor. Burada şöyle küçük detaylarımız mevcut. Benim çok sevdiğim kolonyadır. Kiraz çiçeği müşterilerime de ikram ediyorum. Burada ilkelerimiz var. Burada müşterilerimiz için lavabomuz var. Buradaki en güzel detay, kullanıcı buraya geldikten sonra eğer randevuluysa cihazını içeride bekleyebiliyor. Burada müşteri kabul alanında sıralamayı görebiliyor. Kayıt alındığı zaman yine bu servis takip programı üzerinden cihazınız kayıt alınmıştır diyor. Aynı devlet hastanelerindeki sistem gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada küçük bir mutfağımız var. Burada bakın millet aç aç yazıyor. Ve mutfağımız oldukça küçük. Sıradan bir mutfak. Bu şekilde. Evet, teknik servisimizde bahsedecek olursak arkadaşlar, burası geniş bir dolap. Bu dolaba bekleyen cihazlarımızı koyuyoruz. Burada anakartlarımız ve teslime hazır cihazlarımızı aynı şekilde koyuyoruz. Burada müşterilerimiz randevu alıp bazen gelebiliyorlar. Burada çayını kahvesini içerken burada yapılacak işlemleri beraber izleyebiliyorlar.
Sonrasında burada bir BGA makine ünitemiz var. Bunun havalandırması vesaire mevcut. Burada iki tane monitörümüz bizi bekliyor. Bu 32 inç Samsung monitör. Burada da bizim 43 inç yine aynı şekilde akıllı monitörümüz mevcut. Burada disk okuyucularımız, barkod sistemimiz vesaire, yaka mikrofonumuz, ses sistemimiz. Burada Sugo'nun 8630 Pro sıcak hava istasyonu mevcut. Burada da Quick'in 861 DV'si mevcut arkadaşlar. Ona geçeceğim. Burada da aynı şekilde atıyorum işte YouTube'da izlediğiniz videolar vesaire, hem mikroskop kamerası hem buradaki telefon kamerasından içerikleri bu şekilde görebiliyoruz. Evet, videoları izlerken çok basit gibi gözüküyor ama onları çekip videoyu atabilmek, aynı sistemi kullanabilmek oldukça zor ve karmaşık. Teknik servisimiz oldukça bu şekilde arkadaşlar güzel. Burada yine aynı şekilde ışıklandırma sistemlerimiz mevcut. Şunlardan bahsediyordum. İki tane sıcak hava istasyonu mevcut bu masada. Biri 8630 Pro, diğeri Quick 861 DV. Bu benimle 5-6 senedir birlikte. Bu da yaklaşık bir senedir bizimle. İkisinin de aslında amacı farklı. Biri dikey üflüyor, biri bölgesel üflüyor arkadaşlar. Bu dikey üfleyen nokta atışı üflüyor. Çipleri sökerken, çipleri derken entegreleri vesaire, MOSFET'leri sökerken oldukça başarılı. Bu da çip setlerde aynı şekilde işte reball yaparken falan kullanıyorum. Burada test RAM'lerimiz mevcut. Benim yüzümü sıklıkla gördüğünüz Logitech'in 4K kamerası mevcut. Burada bir mikroskop kameramız var arkadaşlar. Mikroskop devreye girdiğinde kullanıyoruz. Yine aynı şekilde burada bizim BIOS programlayıcılarımız var. Bir tane ISP Latike programlayıcı var. RT89'umuz var ve SWOT 4'ümüz mevcut. Evet, havya olarak 3 tane havya kullanıyorum. JBC'miz mevcut. Burada bir tane Ion yine aynı şekilde havyası mevcut, konuşamadım. Burada T1211 eski bir havyadır ama çok güzeldir. Bunu da işte kasa bileşenlerini tamir ederken kullanıyoruz. Bazen somunlar falan yerinden çıkabiliyor. Plastik kaynaklarına kullanıyoruz. Burada Vera'nın tornavida seti mevcut. Şurada görüyorsunuz. Çok özel bir tornavida setidir. Bu setin devamı da oldukça pahalıdır. Bunu kullanıyoruz. Bunlar genelde vidalarda iz yapmaz arkadaşlar. Vidalar kolay sökülür. Burada yine bizim 2 U filtremiz var. Bu arkadaşlar çok başarılı bir duman emicidir. Bunu kullanıyoruz burada. Onun dışında burada bir sürü güç kaynağımız var zaten. Güç kaynaklarımızda Mervesan'ın güç kaynağı var. 30 volt 10 amper. Kablosu bu şekilde geliyor. Masaya bu şekilde sarkıyor. Teknik servis açacak arkadaşlara veya teknik servis arkadaşlara faydalı olacaktır. Burada da benim yine aynı şekilde 3 yıl kullandığım Korad'ın 30 volt 5 amper güç kaynağı var. Güç kaynakları devam ediyor burada. Unitim var arkadaşlar, 30 volt 5 amper. Bir de yine Merve San'ım var. MS305 modeli. Bu benim yaklaşık 10-12 yıldır servisimde olan bir güç kaynağı. Termal kameramız arkadaşlar Kiyanni'nin ilk çıkarttığı termal kameralardan bir tanesidir. Ethernet portuyla bağlanır bilgisayara. Yaklaşık bir saniye, yarım saniye görüntü gecikme farkı vardır ama yeni nesillere göre çözünürlük çok iyidir. Çünkü artık yeni nesilleri cep telefonu anakartlarına uyarladıkları için daha dar ve küçük alıyor bölgeyi ve çözünürlükleri oldukça kötü. Bunun çözünürlüğü çok iyidir. Bundan sonraki çıkan bir sonraki versiyon da çok iyidir. Ama sonrasında çıkanların hepsi maalesef benim gözümde bizim mesleğe uygun değil. Burada OVO'nun osiloskopu var arkadaşlar. Osiloskopumuz DS7102 30 skala modeli mevcut olan osiloskop 100 MHz çift kanallı. Burada da Dazar'ın Sayın Ertan Bölük'ün ilk topladığı mikroskop, yıllardır kullanıyorum. Sanırım 10. yılına girdi bu da. 8-9 yıl olmuştur, 10 yıl olmadıysa da. İlk çıkan Dazar'lardan Akrobat. Bu full akrobattı. Biz bunun ufak tefek lensleriyle akrobat koluyla oynadık. Bu şekilde burada yine ince detaylara girmeyeceğim. Sample book'larımız var. Burada işte dirençler, kondansatörler vesaire olan kitaplarımız, lehim tellerimiz, duman emici, isopropil alkollerimiz mevcut. Cımbızlarımız falan mevcut. Yine Xiaomi'nin şu tornavida setini de kullanıyorum. Oldukça başarılı. Bu da 4-5 yıldır benimle. Çok çok memnunuz. Burada vida setlerimiz mevcut. Burada neler varmış bakalım. Arkadaşlar burada bizim çeşitli kullandığımız termal macunlar var. Biz öyle kapalı kutu çalışmıyoruz. Beni tanıyan tanır. Bize gelen müşterilere ben bütün termal macun seçeneklerini sunuyorum arkadaşlar. Bana bırakırsa şunu kullanırım diyorum. Hangi cihazda fabrikasyon varsa onun üzerinde ilerliyorum. Bana bırakmazsanız şunlar var, bunlar kullanılabilir diyorum. Kullanıcılara ben bu konuda seçenek sunuyorum. O yüzden benim fiyatıma vesaire itiraz etmiyorlar. Ben 800 bin liraya bakım yapmıyorum arkadaşlar. Termal bakım fiyatları da esnaf odalarının belirlediği fiyat tarifesinin altında değil. Bu konuda oldukça premium servis hizmeti sunuyoruz. Müşterimiz buraya geldikten sonra burada bekliyor. Çayını kahvesini içiyor. İsterse içeride bekliyor. Randevu aldıktan sonra hiçbir problem yok arkadaşlar. Teknik servise girilmez diye bir şey yok. Zaten kötü algı da bu yüzden başladı. O yüzden müşterilerimize değer verirsek hiçbir zaman yalancı çıkmayız. Oldukça da başarılı bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Arkadaşlar burada yine stensillerimiz var. Bu stensillerimizin içerisinde işte işlemci kalıpları var. Burada MacBook için yine stensiller mevcut. Bu şekilde.
Yine arkada birkaç tornavida çeşitlerimiz var. Bunu da böyle kaldırdım. Burada yedek parçalarımız var arkadaşlar. Bu yedek parçalar işte kondansörlerimiz, aparatlarımız, entegrelerimiz vesaire. Burada eski bir benim BGA makinem var. Bunu artık alt ısıtıcı olarak kullanıyorum. Burası da bizim güvenlik kameraları. Kapıdan kimin girdiğini çıktığını bazen tek başıma oluyorum, görüyorum. Burada yanımda Esat Bey var. Çalışan arkadaşımız. Esat Bey'in de masası bu şekilde. O da benim gibi oldukça derli toplu. Burada arıza tespitlerini falan yapıyor vesaire. Bu şekilde arkadaşlar, raflarımız bu şekilde. Burada herhalde anlatacak bir şeyim kalmadı. Şöyle bir bakayım. Yok. Yani evet, her şeyi anlattık arkadaşlar. Evet. Burası bu şekilde. Burada dershane ve stüdyomuz var. Burayı hem aynı zamanda kargolama bölümü olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bizim eğitimlerimiz burada veriliyor. Uzun zamandır yoğunluğumuzdan kaynaklı eğitim vermiyoruz. Burayı hem çekim sınıfı olarak kullanıyoruz. Yani dediğim gibi çok amaçlı kullanıyoruz. Burada kargolama işlemlerini yapıyoruz. Kargo poşetleri, patpatlar vesaire. Burada hurdalarımız, beklenmiş, alınmamış laptoplarımız burada bu şekilde duruyor. Yani yıllardır alınmayı bekliyor. Bu şekilde. Orada da derslerimiz veriliyor. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Şöyle kamerayı kendime doğru çevireyim. Umarım izleyen arkadaşlar keyif almıştır. Videolarımızın devamı gelecek ama kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Abonelik bizler için çok önemli. Ne kadar çok abone olur, yorum yapar, beğeni atarsanız YouTube bizi bir tık daha öne atıyor. Kanalımızda 2016 yılından beri video çekiyoruz ama sadece 10.000 takipçi olduk. Bu konuda sizlerden destek istiyorum çünkü inanın kamera olsun, mikrofon olsun, çeşitli envai aletler olsun, bunlara ciddi yatırımlar yapıyoruz. Yatırımların kaynağında siz müşterilerimizden zaten alıyoruz. Ama YouTube'da bize 10.000 abone gibi bir sınır koyduğunda üzülmüş oluyoruz. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.